Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf sosyal bilgilerde Uygarlıkları Öğreniyorum 2 konusuyla karşınızdayız. Gerçekten çok güzel bir konu ve hemen çalışmamıza başlayalım. Şimdi bugün neler öğreneceğiz? Öğretmenim bugün bize neler öğreteceksin? Arkadaşlar bugün çağ kavramını öğreneceğiz ve aynı zamanda Mezopotamya uygarlıklarını öğreneceğiz. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda Anadolu uygarlıklarını öğrenmiştik ve Anadolu uygarlıkları hakkında sizlere çok güzel bilgiler vermiştik. Bugün de çağ kavramını ve Mezopotamya uygarlıklarını öğreneceğiz. Öncelikle geçmiş dersimizle ilgili ufak bir özet bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz sizlere bir kod öğretmiştim. Kodumuzun ismi neydi? Filhu'ydu. F. Frikler, İ. İyonlar, L. Lidyalılar, H. Hititler, U ise Urartulardı ve Filhu kod adıyla Anadolu uygarlıklarını ne yapıyorduk? Güzel bir şekilde aklımızda tutuyorduk. İşte bugün de Mezopotamya uygarlıklarını öğreneceğiz. İşte Babilleri, Asurları ve Sümerleri, onların medeniyetimize, insanlık tarihine katkılarını da görmüş olacağız. Şimdi geçmiş dersle ilgili yine ufak bir özet yapalım. Bir kere Anadolu uygarlıklarını öğrenmiştik. İyonların özgür düşünce, bilim ve sanatta ileri gittiklerini biliyorduk. Lidyalıların parayı bulduklarını, ticaret yaparak geliştiklerini biliyorduk. İşte Friklerin kiremit, çengelli iğne ve kilim, tapetes adı verdikleri kilimi icat ettiklerini biliyorduk. Ve Hititler de tarihteki ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması'nı ne yapmışlardı? İmzalamışlardı. Urartular doğudaki maden ustalarıydı. Urartu medeniyeti taş işlemeciliğinde inanılmaz derecede ileri gitmişti ve Şamran adını verdikleri sulama kanalları günümüzde hala kullanılmaktaydı. Van Kalesi onlara aitti. İşte bugün de Dicle ve Fırat nehirleri arasında kalan bölüm olan Mezopotamya'da kurulan 3 kadim uygarlığı Asurları, Babilleri ve Sümerleri göreceğiz. Asurların Anadolu'ya yazıyı taşıdığını bugün öğreneceğiz. Sümerlerin yazı tekerlek ve takvimde çok ileri gittiklerini, Babillerin ise asma bahçelerinin olduklarını, işte Hammurabi kanunlarının kısasa kısas esasa dayandığını öğreneceğiz. Şimdi nedir bu Mezopotamya? Şimdi Mezopotamya'nın bir kısmı, yani Mezopotamya'yı oluşturan Dicle Fırat nehirleri, Mezopotamya'dan geçen Basra Körfezi'ne dökülen Dicle Fırat nehirleri nereden başlıyor? Tabii ki de Anadolu'dan başlıyor. Toros Dağları'ndan başlayıp Basra Körfezi'ne kadar uzanan Dicle Fırat nehirleri arasında kalan bölüme biz ne diyoruz? Mezopotamya diyoruz. Bu haritayı aklımızda güzel bir şekilde tutmalıyız. Şimdi Mezopotamya uygarlıklarına geçmeden hemen, çünkü biliyorsunuz Sümerlerle başlayacağız. Mezopotamya uygarlıklarına geçmeden çağ kavramıyla konumuza başlıyoruz. Şimdi çağ nedir? Çağ önemli bir olayla başlayıp yine önemli bir olayla biten tarihteki en uzun zaman dilimine ne denirmiş? Çağ denirmiş. Şimdi çağ kavramında milat çok ama çok önemli. Hazreti İsa'nın doğumunu biz tarihi çağlara ayırmada milat olarak kabul ediyoruz. Hazreti İsa doğmadan önceki döneme milattan önce, yani mö diyoruz.
Hazreti İsa'nın M dediğim yani milattan önce M olarak okunuyor. Tabii ki de bunu da bileceğiz. Milattan sonraki dönemi ise yani Hazreti İsa'nın doğumundan sonraki dönemi ise milattan sonra diyoruz. Yani MS olarak adlandırılıyor. O halde neymiş? Milat Hazreti İsa'nın doğumuymuş. Öncesi milattan önce, sonrası milattan sonraymış. Şimdi bu arada milattan önce 3200'de de yazının icadı çok ama çok önemli. Yazının icadı ile birlikte tarihi çağlar başlayacak. Yazının icadı da çok ama çok önemlidir bu arada. Bilgiler artık aktarılabilir hale gelecek. Bilgiler yazılıp saklanabilir hale gelecek. Yazının icadından kavimler göçüne kadar olan yani 375'e kadar olan döneme ilk çağ diyoruz. İlk çağ 375 yılında kavimler göçüyle tamamlanıyor ve Orta Çağ başlıyor. Orta Çağ'da 375 kavimler göçüyle 1453 İstanbul'un fethi arasındaki dönemdir. İstanbul'un fethinden Fransız İhtilali arasındaki döneme Yeni Çağ diyoruz. Yani İstanbul'un fethiyle Orta Çağ kapanıp Yeni Çağ açılacak ve Yeni Çağ'da Fransız İhtilali bitecek. Günümüzdeki yakın çağ başlayacak. Yani biz hangi çağdayız? Yakın çağdayız. 2000 milattan sonra 2020 yılındayız sevgili arkadaşlar. Çağ kavramını çok da böyle aklınızda büyütmeyin, gözünüzde büyütmeyin, korkmayın. Çünkü çok basit. Milat sıfır tarihidir ve bundan önce milattan önce olarak adlandırılır. Bundan sonra milattan sonra olarak adlandırılır. Yazının icadı ile birlikte ilk çağ başlamıştır. Kavimler göçüyle Orta Çağ, İstanbul'un fethiyle Yeni Çağ, Fransız İhtilali ile de ise yakın çağ başlamıştır. Ve geldik uygarlıklarımıza. Sümerler milattan önce 3500 ile 2000 yıllar arasında yaşamış çok önemli kadim bir nedir? Uygarlıktır Sümerler. Sümerleri bilmemiz gerekiyor. Belirli bir başkenti yok. Yani İyonlar gibi. İyonlarda ne vardı? Belirli bir başkenti yoktu. İşte şehir devletleri vardı. İşte Sümerler'de de belirli bir başkenti yok. Site adı verilen şehir devletleri halinde yaşamışlardır. İyonlarda ne vardı? Polis adı verilen şehir devletleri. Ve en önemli şehir devletleri Ur, Uruk, Lagaş, Eridu gibi sitelerdir, şehirlerdir ve bu devletlerden bazıları da bunlardır. Yani bir, başkentleri belirli bir başkent yok. İki, site adı verilen şehir devletleri şeklinde yaşıyorlar. 3, en önemli şehir devletleri Ur, Uruk, Lagaş ve Eridu. Yönetimine baktığımız zaman Sümerler'de sitelerin başında Patesi ya da Ensi adı verilen bir kral bulunurdu. Yani Uru, Lagaş'ı, Eridu'yu kim yönetiyormuş? Patesi ya da Ensi adı verilen krallar yönetiyormuş. Adı da bayağı patatese de benziyor. Bunu da aklınıza buradan da getirebilirsiniz. Ya bu patesi miydi, patates miydi, kimdi bu dediğinizde tabii ki de patesi diyeceksiniz ve Sümerlerin sitelerinin başında bulunan kişi olduğu aklınıza gelecek. Önemli özellikleri bir kere yazıyı yani çivi yazısını icat etmişlerdir ki çivi yazısının icadıyla birlikte artık tarihi çağlar, tarihi devirler başlayacak. İlk çağ ne olacak? Başlayacak. Burada yazının icadıyla birlikte ilk çağın başladığını sizlere söyledik. Bilgiler artık saklanabilir, aktarılabilir hale gelecek. Yazının icadı da Sümerler'deki ziguratların payı çok ama çok büyük. Bunu birazdan anlatacağım. Ay yılı esasına dayanan takvimi icat etmişlerdir.
Ve tekerleği icat eden topluluk da yine Sümerlerdir. Şimdi mimari olarak zigguratları çok ama çok önemli. Bakın ziggurat yani Sümerlerin en önemli mimari eseridir. Çok katlı yapılardır. Sümerler şehir devletlerinin tam ortasına ziggurat adı verilen çok katlı tapınakları inşa etmişlerdir. Ve zigguratların en üst katı gözlemevi yani rasathane olarak kullanılmaktadır. Ve bundan dolayı da gökteki cisimleri, ayı ve hareketleri inceleyerek ay yılı esaslı takvim bulmuşlardır. Ve zigguratlar aynı zamanda okul yani tablet evi dediğimiz okul ve depo olarak da kullanılmıştır. Aynı zamanda tapınak olarak da insanların ibadetlerini gerçekleştirdikleri yer olarak da kullanılmıştır. Depolara getirilen malların işte kime ait olduğunun hesaplanması, işte kimin ne kadar mal getirildiğinin hesaplanması yazının icat edilmesine neden olmuştur. Bunu yazının icadını sağlamıştır. İşte bizim köyde Ahmet var. Ahmet 10 kilo elma getirdi ama başka köydeki Ahmet de 10 kilo elma getirdi. İki Ahmet'i ayıracak bir sembol lazım. İşte bu düşünceden yola çıkarak işte ona bu sembolü verelim, buna bu sembolü verelim derken çivi yazısını ne yapmış olacaklar sevgili öğrenciler? Bulmuş olacaklar. Yani mesela işte bu köyden ne dedik? Ahmet dedik değil mi? Bu Ahmet'in sembolü bu olsun. 10 kilo elma getirdi. 10 kilo elmanın da sembolü bu olsun diyelim. Şimdi bir tane daha Ahmet var. Bu Ahmet'le diğer Ahmet'i ayırmam lazım. O zaman ne oluyor? Başka bir sembol onun için kullanıyoruz ve yine 10 kilo elmayı buraya yazıyoruz. Ve zamanla işte bu tarz not alma işlemleri çivi yazısının bulunmasına neden olacak ve ardından tabii ki de yazı tarihsel süreçte gelişerek günümüzdeki halini alacak. Yani bizim kullandığımız Latin alfabesi mesela Latin harflerini kullanıyoruz. İşte Çinliler başka bir yazı, başka medeniyetlerde başka yazılar kullanıyor, başka yazı stilleri kullanıyor. Babiller milattan önce 2105 ile 338 tarihleri arasında yaşamış, yani varlığını sürdürmüş önemli bir uygarlıktır ve Babillerin başkenti Babil şehridir. Babillerin yönetimine baktığımız zaman merkezi krallık, yani merkezi bir krallıkla yönetiliyor ve en önemli hükümdarı Hammurabi. Bakmayın öyle yumuşak böyle hamur işte simit poğaça böyle bu tarz bir isminin olduğuna. Gerçekten kendisiyle anılan çok sert kanunlarıyla bilinen bir hükümdardır Hammurabi. Babiller tarım ve ticaretle uğraşmışlardır. Babil Kulesi ve Babil Asma Bahçeleri maalesef günümüze kadar ulaşmasa da Babillerin bilinen en önemli mimari eserleri arasındadır ki Babil Kralı'nın eşinin geldiği yerde çok inanılmaz derecede yeşillik, bol işte böyle ağaçlar varmış ve Babil Kralı'nın eşi Babil ülkesine geldiğinde ya burada hiç yeşillik yok, ben kendi ülkemi özledim, ben yaşadığım toprakları özledim deyince Babil Kralı da eşine bir jest olarak, yani burada bir romantizm de var, Babil Asma Bahçelerini yapıyor ve gördüğünüz yapının her katına ağaçlar, işte yeşillikler koyuyor ve Babil Asma Bahçeleri gibi mimari bir yapı ortaya çıkıyor. Önemli özelliklere baktığımız zaman da Hammurabi kanunları, az önce bahsettiğim Hammurabi Sert, kısasa kısas esaslı kanunlarla bilinmektedir. Kısasa kısas esasına dayalı kanunlar yapmıştır. Mesela işte bir kişinin işte bir kişi bir insanı öldürürse o insanın da cezası ölüm gibi, işte hangi suçu işlersen aynı karşılığının alındığı kısasa kısas esaslı cezaları uygulamıştır Hammurabi kanunları. Ve geldik Asurlara. Asurlar Anadolu için çok ama çok önemli. Mezopotamya'nın büyük bir kısmına egemen olmuşlardır. Mezopotamya'nın kuzeyinde kurulmuşlardır ve Anadolu'ya yazıyı getiren uygarlıktır. Başkenti Ninova'dır. Merkezi krallıkta yönetilmiştir. Ekonomik olarak bir kere ticaret yapıyorlar. Yani bulundukları bölge tarıma çok elverişli olmadığı için ticaret yapmışlardır ve Anadolu'daki ticaret merkezleri ise Kayseri Kültepe'de bulunan Kaniş Karum'dur ve Asurların Anadolu'daki ticaret merkezi Kayseri Kültepe'de bulunan Kaniş Karum'dur. Yani Asurlar buradan geliyorlar, ticaret merkezine Kaniş Karum'a, Kayseri'ye mallarını burada dağıtıyorlar ve yazıyı öğrendikleri için de Anadolu'ya yazıyı taşıyorlar. Sonuçta Asurlardan gelen insanlar birlikte, yani kendileriyle birlikte son teknoloji veya bildiklerini de insanlara aktarıyorlar orada. Toplanıyorlar, işte görüşüyorlar, ticaret yapıyorlar, değil mi? Bu sayede Anadolu'da Asurların teknolojisine ulaşıyor, Asurların yazısını öğreniyor, Asurlardan çivi yazısını öğreniyor ve ne oluyor? Anadolu Asurlar sayesinde yazıyla tanışmış oluyor. Az önce de söyledim. Kayseri Kültepe'deki Kaniş Karum çok önemli. Yaptıkları ticari faaliyetler sayesinde Anadolu'ya Asur halkı neyi öğretmiştir? Yazıyı öğretmiştir. Asurlar aynı zamanda haberleşmeyi sağlamak için de posta teşkilatını oluşturmuşlardır. Bu da Asurlarla ilgili bilmemiz gereken önemli diğer bilgiler arasındadır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi öğrendiklerimizi pekiştireceğiz. Öğrendiklerimizi pekiştirmenin en güzel yolu soru çözmektir. Biz de şimdi sorular çözeceğiz. Lütfen sizler de yorumlara sorularınızın cevaplarını yazın. Hadi bakalım. Hemen sorumuzu okuyarak başlıyoruz. Buna göre Babiller hangi alanda ilerleme kaydetmiştir? Babiller burçları 12 bölüme ayırmışlardır. Ay ve güneş tutulmalarının devirli olduğunu keşfetmişlerdir. Peki buna göre Babiller hangi alanda ilerleme kaydetmiştir? Hadi bakalım, cevabınız coğrafya ise coğrafya, felsefe ise felsefe, astroloji ise yani B ise astroloji, D ise tıp, C ise felsefe, A ise coğrafya olarak seçeneklere yazın ve böylece doğru cevabı kimlerin verdiğini herkes görmüş olsun. Şimdi bakın. Burçları 12 bölüme ayrılmışlar ve ay ve güneş tutulmalarının devirli olduğunu keşfetmişler. Ne yapıyorlar yani Babiller? Gökyüzünü incelemişler. Yani işte uzayı, işte gök cisimlerini incelemişler. O halde coğrafyayla uğraştıklarını söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Çünkü doğa ve insan arasındaki ilişkiyi inceleselerdi, dağları, ovaları, platoları biraz daha coğrafya diyebilirdik. Ama burada coğrafya tam anlamıyla buraya oturmuyor. Felsefe zaten Felsefeyle ilgili bir bilgi yok. Tıp, burada sağlıkla ilgili verilen bir şey yok. İşte insanları, şu insanlara iyi gelir, işte şunun insanları iyileştireceğini düşünmüşlerdi gibi bir bilgi de yok. Burada açık bir şekilde astrolojiden bahsetmişlerdir. Babiller hangi alanda ilerleme kat etmişlerdir? Tabii ki de astroloji, çünkü bakın burçları inceliyorlar. Ay ve güneş tutulmalarının devirli olduklarını ne yapmışlardır? Keşfetmişlerdir diyoruz. Ve geliyoruz ikinci sorumuza. Kalemimizi değiştirdik. İkinci sorumuzda çalışmamıza devam ediyoruz. Ziguratların kullanım amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hemen bakalım. Astrolojik gözlem, ibadet yeri, ticaret merkezi, gıda için depo alanı. Şimdi arkadaşlar biz size az önce neyi gösterdik? Ziguratların çok katlı yapılar olduklarını şurada şöyle sizlere göstermiştik. Şimdi ziguratların en üst katı bir kere rasathane, gözlemevi, yani astrolojik çalışmalar yapılıyor. Gökyüzü inceleniyor. Aynı zamanda getirilen mallar depolanıyor. Bu sayede yazı bulunmuştu. Aynı zamanda okuldu ve aynı zamanda ibadet yeriydi. Bunları sizlere çok güzel bir şekilde anlatmıştık. O halde bu sorunun cevabı ne olacak? Şimdi ibadet yeri mi? Evet. Ticaret merkezi mi? Tabii ki de hayır. Gıdalar için depo alanı mı? Evet. Astrolojik gözlem mi? Evet. Zaten ay takvimini bulacaklar. Gıdalar için depo alanı, bu yazıyı bulacaklar ve tabii ki de tapınak, ibadet merkezleri, ziguratlar ama ticaret merkezi değil. Yani böyle Kaniş, Karum'da işte Asurların kurduğu gibi bir yer değil. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. C olarak sorumuzu doğru bilen öğrencilerimizi ben buradan tebrik etmek istiyorum ve başarılarının devamını diliyorum. O halde dersimizi yavaş yavaş sonlandırırken bugün neler öğrendik? Bugün Sümerleri, Asurluları ve Babilleri öğrendik. Mezopotamya uygarlıklarını aklınızda çok kolay kodlamanız için, Mezopotamya uygarlıklarını unutmamanız için sizlere bir kod öneriyorum. BAS kodu, B Babiller, A Asurlar, S Sümerler olmak üzere ve aynı zamanda da Anadolu uygarlıklarınızı da aklınızda çok güzel bir şekilde tutmanız için sizlere bir kod daha önermiştik. O kodumuz neydi? Filhu'ydu. Bu kodla da Anadolu uygarlıklarını güzel bir şekilde aklınızda tutabilirdiniz. Tutacağınıza da inanıyorum. Hepinize eğitim, öğretim hayatınızda başarılar diliyorum. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuz da gelsin.